Evet arkadaşlar, benim adım Oyun Sorusu. Bugün sizinle şey oynayacağız. Icy Tower'ı nasıl indirdiğini göstereceğiz. Bu şahıs istediğiniz interneti ve istediğiniz arama motorunu açın ve şöyle yazın. Icy Tower indir. Icy Tower indir diyeceksiniz. Bizim size bu sayfada önerdiğim en iyi indirme sitesi Gezginler. Gezginler bildiğiniz üzere güzel bir indirme sitesi. Çoğunuz biliyordur Gezginleri. Hayır. Hayır. Evet, şuradan şu Icy Tower indir yazan yere tıkladıktan sonra şöyle yapabilirsiniz. Çıktığı anda karşınıza şöyle bir şey gelecek. Açılıyor. Arkadaş biraz yavaş oluyor arkadaşlar, özür dilerim sizden. Gezginler çıkıyor. Gezginler çıktıktan sonra şöyle yapabilirsiniz. Şöyle yapacaksınız zaten, başka şansınız yok. Buradan Icy Tower 1.5 indir deyip tıkladıktan sonra iniyor. Başka bir şey yok. Buna tıkladıktan sonra iner. Burada da resimler bilmem neler var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Burak abi seninle kopya çektiğim için de özür dilerim. Ama çok güzel söylüyorsun.